Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalıma hoş geldiniz. Galatasaray zirve yarışında ağır bir darbe daha aldı. Kolay gibi görünen fikstürde Galatasaray bol keseden puanları kaybediyor. Ankaragücü maçından sonra hiç hesapta olmayan evindeki Sivasspor maçında da Galatasaray 2 puan bıraktı. Evet, ilk yarıda iki bireysel hatadan Galatasaray kalesinde golü gördü. İlk golde LİNNES adeta Gradel'e asist yaptı. İkinci golde ise taçtan gol yedi Galatasaray. Yine LİNNES ve Donk Boyd'a topa vurdurdular. Yani LİNNES ile Donk birlikte hata yaptılar. Kolektif hatası sonucu gol geldi. Yani savunma hataları Galatasaray'ın başına bela oldu. İlk yarıda üretkenlikten uzak bir Galatasaray vardı. Fatih Hoca Babel'le Falcao'yu birlikte sahaya sürdü. FALCAO elinden gelen her şeyi yaptı ve hazır olduğunu gösterdi. İlk yarıda muhteşem bir gol attı. Gerçekten muhteşem. Yani rakibini çalımlaması, topu köşeye bırakması harika ötesiydi. Zaten penaltıyı da FALCAO gibi bu golcünün kaçırma şansı yoktu. Maçın kahramanı müthiş kurtarışlar yapan Ali Şaşal oldu. Gerçekten burada Sivasspor kalecisini tebrik etmek lazım. Sivasspor da iyi oynadı. İlk yarıda hücum zenginliği iyiydi. Etkili hücumlar yaptılar ama ikinci yarıda özellikle oyunun son bölümünde skoru koruma telaşıyla birlikte iyi savunma yaptılar. Etten duvar ördüler adeta. Bunu söyleyebiliriz. Fatih Terim değişiklikleri yapma konusunda çok geç kaldığını düşünüyorum. Burada evet ard arda değişiklikler yaptı. 5 oyuncu değişikliğini kullandı Fatih Terim. ONYEKURU, Gedson Fernandes'i çıkardı. Bana göre Gedson Fernandes'in çıkmaması gerekirdi. Halil Dervişoğlu, Arda Turan girdi. BABEL ve BELHANDA çıktı. Feghouli ve Kerem girdi. Kerem Aktürkoğlu girdi ama hiç varlık gösteremedi. Tecrübesizliğinin kurbanı oldu. Hatalı paslar yaptı. Yine Taylan çok hatalı paslar yaptı. Hücum paslarında çok hata yaptı. <clears throat> Max Gradel Kerem'e yaptığı hareket nedeniyle oyunun son bölümünde kırmızı kart gördü. Sivasspor 10 kişi kaldı. 10 kişi kaldıktan sonra maçın öyle bir pozisyonu vardı ki özellikle Galatasaraylılar herhalde bazı Galatasaraylılar kalp krizi geçirecek duruma gelmişlerdir. Çünkü 90+6'da Feghouli'nin köşeye giden şutunu Ali Şaşal müthiş çıkardı. Gerçekten maçın hareketi, maçın kurtarışıydı. Ardından Üst üste tam 3 net gol pozisyonu daha oldu. Yani Ali Şaşal'ın o kurtarışından sonra yine Ali Şaşal kurtardı. Sonra yine Ziya Erdal kurtardı. Yani Sivasspor savunmasını o pozisyonda Galatasaray aşmaya başaramadı. Yani 90+6 ile 97 yani uzatmanın son dakikası arasında Galatasaray 4 net gol pozisyonu buldu. Yani pozisyon birbirinin devamı şeklinde oldu ama hepsi net gol pozisyonuydu. Ama Galatasaray bunu gole çeviremedi. Burada tabii ki şampiyonluk yarışında çok büyük avantajını kaybetmiş oldu. Kredisini tüketmiş oldu Galatasaray. Çünkü çok büyük engelleri geçip 8'de 8 yaptıktan sonra hadi Ankaragücü maçında hakem kurbanı oldu Galatasaray ama bu maçta hakem hatası yani sonuç etkileyecek hakem hatası kesinlikle yoktu. Galatasaray'da bir oyun olarak bir düşüş var. Fatih Terim formsuz, kadro tercihlerini sorgulamalı. BELHANDA yine bal yapmayan arıydı. Hatta çok kötü oynadığını söyleyebilirim Belhanda'nın. Muslera da yine o ilk yarıda özellikle Donk'la LİNNES arasında kalan pozisyonda Boyd'a vurdurmamalıydı. Yani Galatasaray gibi bir takım taçtan gol yemez arkadaşlar ama Galatasaray maalesef taçtan gol yedi. Tabii ki şampiyonluk yarışında kaybedilmiş bir şey yok. Ama Galatasaray savunmasında sıkıntı var. Ben olsaydım Donk yerine Marcao Luyindama ile başlardım ama orada hata yaptı. LİNNES iki golde de hatalı. Sivasspor'un attığı gollerle özellikle ilk golde çok hatalıydı. Yani Galatasaray sahaya sürdüğü 11'i sorgulamalı. Başlayan 11 doğru 11 değildi. Biten 11 Kerem Aktürkoğlu dışında doğruydu ama Kerem gerçekten çok daha tecrübesiz ve güçsüz. Bitirici pozisyonlarda özellikle Falcao'nun önüne bıraktığı pozisyon vardı. Girdikten sonra o topu harcadı. Ona biraz tecrübe olsa gol atardı. Halil Dervişoğlu da henüz Galatasaray'da oynayacak düzeyde olmadığını gösterdi. O da hazır değil. Ama Galatasaray'da en büyük kazanç şu oldu. Evet, 2 puanı kaybetti ama FALCAO tamamen hazır, 90 dakikayı çıkaracak pozisyonunda ne kadar büyük golcü olduğunu bir defa daha gösterdi. Mustafa Muhammed geldikten sonra kendine çeki düzen vermiş, rekabete girmiş. Şu anda Galatasaray'ın direkt forvet olacak konumunda ama Galatasaray FALCAO geldiği günden beri topla buluşturamıyor Falcao'yu. Falcao'yu topla buluşturabilseydi eğer bu akşam gerçekten FALCAO hat-trick de yapabilirdi ama dediğim gibi bu konuda başarılı olamadı. ONYEKURU sıkı markaj arasında kaybolup gitti. Onyekuru'daki düşüş de devam ediyor. Rakipler Onyekuru'yu çözdü. Onyekuru'nun önünde boş alan bırakmıyorlar. Çift oyuncuyla markajı alıyorlar ve ONYEKURU etkisiz kalıyor. Bence Feghouli daha önce girmeliydi. Belki 11'de başlayabilirdi. Bilemiyorum, Fatih Hoca hazır değil herhalde oynatmadı ama Feghouli'nin ne kadar hazır olduğunu oyuna girdikten sonra gördük.
Tabii ki şampiyonluk yarışında büyük avantaj kaybedildi ama Galatasaray'ın özellikle oyunun son bölümünde oynadığı o müthiş tempolu futbol taraftarına umut verdi. Özellikle dediğim gibi o son dakikada 4 pozisyon üst üste kaçtı. Bazen şans da yardım edecek. Bugün Galatasaray'ın şans yanında değildi. Sivasspor bu konuda daha şanslıydı çünkü iki bireysel hatadan golü buldular. Ama dediğim gibi Sivasspor karşısında Sivasspor da güçlü bir takım, hakkını teslim etmek lazım. Gerçekten Ziya Erdal, Hakan Aslan iyi futbol oynadılar, iyi savaştılar. Robin Yalçın orta saha menşeli bir oyuncu olmasına rağmen savunmada hatasız oynadı. Kaleci Ali Şaşal gerçekten muhteşem kurtarışlar yaptı. Ve Sivasspor'un bir puan kazanmasında, Galatasaray'ın 2 puan bırakmasında başrol oldu. Geceye damgasını vurdu. Ama Galatasaraylılar enseyi karartmasınlar. Oyunun ilk yarısını boşa geçiren Galatasaray ikinci yarıda daha iyi oynadı ama kapalı Sivasspor savunmasını aşmakta zorlandı. Burada tabii ki Falcao'ya büyük iş düşüyor. Falcao'yu daha iyi kullanması lazım Galatasaray'ın. FALCAO şunu gösterdi. Sivasspor gibi zorlu bir rakibe karşı 2 gol atabiliyorsa bundan sonra 11 çıkabileceği her maçta gol atar FALCAO ama Falcao'yu topla buluşturmak lazım. Ama Galatasaray'ın birinci forveti bu maçta cezası nedeniyle oynayamayan Mustafa Muhammed olacaktır yine. FALCAO yine yedek kalacaktır ama Fatih Terim şunu testten geçirdi. FALCAO 90 dakika oynayabilecek düzeyde ve en önemlisi bugün ağır rakip stoperlerin sertliğine rağmen sakatlanmadı. Yani eski gücüne yavaş yavaş yakalıyor. Bu da Galatasaray'a şampiyonluk yarışında artı puan kazandıracak sevgili Galatasaraylılar. Dediğim gibi enseyi karartmayın. Şampiyonluk yolunda böyle yol kazaları bundan sonra da olacaktır. Çünkü ligin ikinci yarısı da çok zorlu geçecek. Rakiplerle puan kaybedecektir. Önemli olan Galatasaray'ın futbolun üzerine koyması, Fatih Terim'in doğru 11 sahaya çıkarması. Bundan sonra da Ankaragücü ve Sivasspor maçının 11'lerinden ders çıkarıp en doğru 11'i bundan sonraki maçlarda Fatih Terim sahaya sürecektir. Sevgili arkadaşlar, sevgili Galatasaraylılar, hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olduğunuz için, gösterdiğiniz olağanüstü ilgi için sorularınızı, bu maçtan sonraki sorularınızı, eleştirilerinizi bekliyorum. Ayrıca yurt dışından kanalımı takip eden, Transfer TV Plus kanalıma ilgi gösteren bütün gurbetçilere de teşekkürlerimi iletiyorum ve sevgi ve saygılarımı iletiyorum. İyi hafta sonları diliyorum tekrar. Teşekkürler.